3, 2, 1, dayış.
Merhaba arkadaşlar, ben Bilgehan. Bugün yine bir kutu açılış ve ürün inceleme videosuyla karşınızdayım. Pet ürünlerinde her zaman olduğu gibi kutu açılışını ben daha önceden yapıyorum. Çünkü paketler biraz kirli geldiği için ürünü size gösterirken temiz olmasını istediğimden kutusunu önceden açıyorum ben. Bugünkü ürünümüz kedi evi. İçinde Luna'yı görüyorsunuz şu anda. Ben tabi görmüyorum. Ya uyuyordur ya da gözleri ışıktan rahatsız olduğu için kısık şekilde bakıyordur. Aslında ne kadar doğru bir ürün aldığımızı da gösteriyor. Bu ürünü aldım ben. Kargodan geldi. Instagram hesabından aldık arkadaşlar. Bu Instagram hesabının linkini de aşağıya bırakırım. Biz bu ürünü 270 TL civarında bir fiyata aldık. Artı kargoydu ama kampanya yapacaklarmış herhalde. Öyle bir şeyler söylediler. Bunu dediğim gibi Instagram linkini aşağıya bırakırım. Oradan bakarsınız. Ürünü aldım ben. Hemen masanın üstüne koydum. Luna da tabii genelde böyle poşet sesi duyduğu zaman koşturup geliyor. Bir baktı hemen içine girdi. Uyumaya başladı. Demek ki dedim doğru ürünü almışız. Arkadaşlar ben neden bu ürünü tercih ettim? Bir kere üründe hiçbir sağlığa zararlı şey yok, materyal yok. Bu gördüklerinizin hepsi eski penyelerden kullanılan kumaşlar. Penyeler kesilerek elde edilmiş ve bununla örülüyor arkadaşlar. Tamamen el yapımı bir ürün. Sert kısımda bir tane çerçevesi var. Ahşaptan bir çerçeve var. O da gene doğal bir ürün. Bir plastik ürün yok. Kumaş kısımları da penyelerden yapılıyor. Bunu farklı renklerde de yapabiliyorlarmış. Ama ben işte bizim kedilerimizin ikisi de biliyorsunuz Luna'da Çapkın'da erkek olduğu için mavili, kırmızılı, mavi renkleri tercih ettik. Ama farklı renklerde var arkadaşların ellerinde. Bu ürün aslında hafif, çok ağır bir ürün değil arkadaşlar. İçinde Luna ile beraber şöyle kaldırayım. Şöyle yandan göstereyim. Luna yaklaşık 4,5 kilo ağırlığında. Ürünü bir de şöyle arkasını göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Ürünün arkası da şu şekilde. Her tarafı bu şekilde püsküllü. Bir tek ön tarafında kedinizin girebileceği kadar açık boşluk bir yer var. Ve içinde gayet güzel şekilde uyuyor arkadaşlar. Dediğim gibi Luna eğer bunun içinde uyuyorsa sizin kediniz de uyuyacaktır. Normalde Luna çünkü bu tarz kedi evlerini çok sevmiyor ama buna hemen girip içinde uyudu. Bu ürünü hepinize tavsiye ediyorum. Bu videomu da izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.